L G S matematikte bizleri neler bekliyor? Hadi gelin birlikte göz atalım. Evet, ilk konumuz çarpanlar ve katlar. Sonrasında üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, olasılık, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, doğrusal denklemler, eşitsizlikler, üçgenler, eşlik ve benzerlik, dönüşüm geometrisi ve son olarak geometrik cisimler. Ve birçok alt başlıkla birlikte. Evet, böylece L G S matematik konularına birlikte bir göz atmış olduk. Köklü Matematik olarak çok yakında L G S derslerimize başlayacağız. Sen de aramıza katılmayı unutma.